Sakın.
Merhaba Bay Haskell. Bayan Haskell evde mi? Bu kurabiyelerden alacağını söylemişti.
Onlardan mı? Boş ver kızım.
Pencereyi açmıyorlar?
Açtılar. <laughs> İki tane daha girdi.
Ha, en iyisi gidip yardım edeyim.
Kit, aa, o üçgenleri yine gösterir misin?
<laughs> Bu beni çok mutlu eder.
Bay Haskell beni öptü. Nedenini öğrenmeliyim.
Hey Wally, benim. Ödeme için merak etme. Altın buldum. <laughs>
Şuna bak, tıpkı babamın öğrettiği gibi.
Beni nereye götürüyorlar? Düşman üssüne mi? Niye izleme aygıtımı Donaldson'ların kedisine bıraktım?
Gördün mü? X eşittir Y.
Sen onu...
İnanamıyorum. Ben senin mali durumunu düzeltmek için o kadar sıkıntıya giriyorum. Senin minnetini göstermenin yolu bu mu? Bu, bu abuk, abuk şey almak mı? Hem de borcun için bulduğum parayla. Ben de enayi gibi imzaladım.
Ee, e.
Nakit Freddy, nakit.
Peki tamam. Babamın dolabına girip ceplerini biraz araştıralım bakalım. Ufaklık, sen burada nöbetçi kalacaksın şimdi.